Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle mercekler konusu geliştirici test üç soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda asal eksenleri çakışık, yakınsak ve ıraksak merceklerin odak uzaklıkları F bir ve F iki'dir. Sisteme gönderilen I ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre F birin F ikiye oranı nedir diye sorulmuş. Bakın her iki merceğin de asal eksenleri çakışık ve bölmeler eşit uzaklıktaymış gençler. O halde diyelim ki her bir bölmenin uzunluğuna biz A diyelim gençler. Peki birinci merceğe baktığımız zaman gelen ışın bakın böyle gelmiş ve asal eksene paralel yansımış. Peki bir ince kenarlı mercekte hangi ışın asal eksene paralel olarak kırılır giderdi? Bakın odaktan gelen bir ışın. Demek ki ince kenarlı merceğe odaktan gelen bir ışın asal eksene paralel olarak bakın kırılır ve gider. O halde birinci merceğin odak uzaklığı nedir? iki A'dır. Çünkü bu I ışını odaktan gelmiştir. İkinci merceğe baktığımız zaman asal eksene paralel gelen bir ışının uzantısı nereden geçecektir? Odaktan geçecektir. Çünkü ıraksak mercek gelen ışınları asal eksenden uzaklaştırarak kıracaktır. O halde bu nokta nedir bakın? Iraksak merceğin odak uzaklığıdır ya da odak noktasıdır. Peki buradaki F iki odak uzaklığı da nedir? A kadardır. F birin bakın odak uzaklığı iki A'dır. F ikinin odak uzaklığı A olduğuna göre oranlarsam ne çıkar? iki çıkar. O halde doğru cevap B seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada asal eksenleri çakışık ıraksak mercek ve çukur aynanın odak noktaları sırasıyla F, M ve F A'dır. Noktalar arası uzaklıklar eşit olup sisteme gönderilen I ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre merceğin odak uzaklığının aynanın odak uzaklığına oranı nedir diye sorulmuş. Bakın gençler burada Bölmeler eşit aralıklı ise her bir bölmenin odak uzaklıkları, pardon aralıkları ne olsun bakın gençler, A diyelim. Peki bir ıraksak mercekte asal eksene paralel gelen bir ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır ve gider. Bakın ıraksak mercek gelen ışınları asal eksenden uzaklaştırır. Ortamlar birbirine eşit olsa ışın kırılmayıp böyle gidecekti. Fakat ıraksak bir ortam mercek ortamına geçtikten sonra ışın asal eksenden uzaklaşarak kırıldı. Uzantısı da nereden geçti? Odaktan geçti. Demek ki bu nokta merceğin odak noktası. Peki merceğe olan uzaklığı kaç birim? iki A birim. Şimdi gelelim. Bakın diğerine. Dikkat ederseniz burada bir çukur ayna var. Bu ışın çukur aynaya geldikten sonra kendi üzerinden geri yansımış. Peki bir çukur aynaya merkezden gelen bir ışın kendi üzerinden geri yansır. Peki buradaki çukur ayna bakar. Işın nereden geliyor? Bakın asal ekseni nerede kesmiş? bir, iki, üç, dört, beş A uzaklığından kesmiş. Demek ki buradaki çukur ayna ışının bakın geldiği noktaya bakar. Doğrultusunun geldiği nokta beş A ise demek ki burası da aynı zamanda aynanın merkezidir. Ki merkezden gelen bir ışın küresel yüzeye dik geldiği için kendi üzerinden geri yansır. Peki merkez uzaklığı iki tane odak uzaklığı olduğuna göre e bu da beş A ise bakın gençler aynanın odak uzaklığı ne olur? beş A bölü iki olur. Bizden istenilen merceğin odak uzaklığının aynanın odak uzaklığına oranı istenmiş. iki A'nın beş A bölü ikiye oranından cevap ne çıkacaktır gençler? dört bölü beş çıkacaktır. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada ince kenarlı bir merceğin asal eksenine K noktasına, asal ekseninde K noktasına konulan ışıklı bir cismin görüntüsünün boyu iki katı ve gerçek. Bakın iki katı ve gerçek. Cisim L noktasına geldiğinde görüntüsünün boyu cismin boyunun iki katı ve sanal olmaktadır. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş bakın gençler. Şimdi diyoruz ki burada bizim bir asal eksenimiz var. Bakın şöyle burada bir merceğimiz var. Bu mercek ince kenarlı mercek. Burada iki tane nokta var. Birisi L noktası, birisi de K noktası.
Peki K noktasındaki bakın konulan ışıklı bir cismin görüntüsünün boyu iki katı ve gerçek. Peki K'ya konulan ışıklı bir cismin boyu H olsun. Bakın bunun, bunun görüntüsünün boyu cismin boyunun iki katı olacak. Görüntüsünün boyu cismin boyunun iki katı olacak ve de gerçek olacak bakın gençler. Peki burada görüntünün boyunun iki katı ve gerçek olabilmesi için K noktasının merceğin bir buçuk F'inde olması gerekir. Çünkü bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsü nerededir? üç F'tedir. Demek ki burada iki bölme, bakın bir, iki bölme bir buçuk F ise buradaki bir, iki, üç, dört bölme ne olacaktır? üç F noktası olacak merceğin. Ve görüntümüz bakın nerede oluşur? Burada oluşur. Bu görüntünün boyu cismin boyunun iki katı büyüklüğünde olur. Peki buradan diyor ki bakın buna göre hangisi doğrudur diyor. Peki bölmeler arası uzaklıklar hakkında bilgi verilmemiş bakın. Demiş ki K L uzaklığı L M uzaklığından büyüktür demiş. K L uzaklığı L M uzaklığından büyüktür. Peki K L uzaklığı L M'den büyüktür demiş. Bir de şuna bakalım gençler. Bakın cisim L noktasına geldiğinde görüntünün boyu iki kat diyor. Cisim L noktasına geldiğinde görüntünün boyu iki kat olacak ama sanal olacak. Demek ki bizim bir ince kenarlı merceğimiz var ve burası da L noktası. Cisim L noktasına geldiğinde bakın bu cisim, cismin boyu H. Görüntü sanal ve iki katı büyüklüğünde olabilmesi için tek bir şartımız var. L noktasının gençler ne olması lazım? F bölü iki olması lazım. Ve görüntümüz iki kat büyüklükte olur ve sanal olur. Bakın bu şekilde olur. Peki o zaman burası nedir? F'tir. Peki L noktası o zaman ne çıktı gençler? Bakın F bölü iki çıktı. O halde biz şunları eşit bölmeli almayacağız bakın gençler. Ama bunları biz nasıl alacağız bakın. Yine şurası asal eksen. Bu nokta üç F diye alacağız. Peki burası F bölü iki olduğunu bulduk. Peki burası da bir buçuk F olduğuna göre o zaman bundan ben F küp bölü iki kadar daha gidersem gençler burası odak olur. E o zaman burası da ne olur yine? F bölü iki olur. O halde K ile M arası uzaklık bakın bir buçuk F olmuş olur.
Peki K L uzaklığı nedir? bir F'tir. Bakın K L uzaklığı buradan ne çıktı? bir F çıktı. Peki L M uzaklığı ne çıktı? Bakın gençler F bölü iki çıktı. E bu durumda K L uzaklığı L M uzaklığından ne olur? Büyük olur. İkincisi bakın demiş ki burada K noktası merceğin odak noktasının dışındadır. Doğru. K noktası merceğin bir buçuk F'idir gençler. Bu doğru. Üçüncü öncülde L noktası merceğin odak noktasına daha yakındır demiş. L noktası merceğin odak noktasına daha yakın değil. L noktasının merceğin odak noktasına olan uzaklığı F bölü iki ise K'nın da merceğin odak noktasına olan uzaklığı F bölü ikidir. Çünkü merceğin odak uzaklığı nerededir? Bakın K ile L'nin tam orta noktasındadır. Bakın burası F bölü iki kadar uzaklık ise burası da F bölü iki kadar uzaklıktır. Bakın L ile M arası da yine F bölü iki kadar uzaklık olur. O halde üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevap bir ve iki C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada ince kenarlı merceğin asal eksene paralel gönderilen bir I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Işık ışınının asal eksenle yaptığı alfa açısını artırmak için yukarıdaki işlemlerden hangileri yapılmalıdır diye soruyor. Hangisi yapılmalıdır diye soruyor. Şimdi gençler buradaki öncelikle bizim şunu bilmemiz lazım. Buradaki alfa açısı neye bağlıdır? Bakın alfa açısı gelen ışığın kırıcılık indisine bağlıdır. Peki gelen ışığın kırıcılık indisi neye bağlıdır? O da dalga boyuna bağlıdır. Mesela diyelim ki buradan ne geldi? Bakın D kadar bir uzaklık var ve bu ışın da ne yapıyor? Bakın böyle gitmiş. Ortamlar eşitse böyle gitmesi gerekirken bakın böyle gitmiş ve burası da alfa. Şimdi buradan kutu sayamam geldi bakın. Yani altı tane renk geldi. Gelen altı tane renkten kırmızının dalga boyu en büyüktür bakın. Sonra turuncu gelir, sonra yeşil, sarı gelir, sonra yeşil gelir, sonra mavi gelir. En sonunda dalga boyu en küçük olan renk nedir? Mordur. Dalga boyu en büyük olan renk nedir? Kırmızıdır. Dalga boyu ile kırıcılık indisi bakın rengin kırıcılık indisi nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Ve kırıcılık indisi küçük olan renkte ne yapar? En az kırılır ya da sapar. Mesela diyelim ki buradaki alfa açısı demiş ya gençler. Mesela alfayı biz ne alalım? Yeşil renk alalım. Demek ki bizim yeşil rengimiz bakın buradan böyle gelirken Bu asal eksenle alfa kadarlık bir açı yapmış. Peki kırmızı renk olsaydı böyle olacaktı bakın gençler. Burası kırmızı. E bu durumda alfa açısı alfa bir olup ne yapacaktı? Buradan buraya geldiği için azalacaktı. Peki burada mor renk alsaydım ben, bakın odak uzaklığı burada olacaktı. En küçük odak uzaklığı kime sahip? Mora sahip. Bu açı alfa iki olacaktı. Peki buradan buraya geldiği zaman da alfa açısı artmış olacaktı. Şimdi gelelim gençler. Alfa açısını artırmak için diyor bakın ne yapılmalıdır? Demek ki biz gelen ışığın, bakın demiş ki birinci öncülde dalga boyu daha küçük olan bir ışık kullanılmalı. Eğer ki ben yeşili burada kullanmışsam bakın dalga boyu daha küçük olan bir ışık kullanmam demek ya mavi ya da mor kullanacağım demektir. E, o zaman da kırıcılık indisi küçük olduğu için çok sapacak. Pardon, kırıcılık indisi büyük olduğu için çok sapacak, çok kırılacak. E, kırıldığı zaman da bu D değişmeyeceğine göre bakın burası alfa açısı artmış olacak. O zaman birinci öncül doğrudur. Peki ikiye bakıyoruz burada. Ortamın kırıcılık indisini artırmak. Bakın ortamın kırıcılık indisini artırmak. E, örneğin bizim buradaki merceğimiz neden yapılmış olsun? Camdan yapılmış olsun. E, camın kırıcılık indisi nedir? Bir buçuktur. Peki ortam nedir burada? Havadır. Peki havanın kırıcılık indisi nedir? Birdir. Peki ortamlar eşitse bu gelen ışın kırılmaya uğrar mı? Uğramaz. Demek ki bir buçuktan bire geçerken bu şartlarda oluyor bakın. Bir buçuktan bir nokta ikiye geçmiş olsa buradaki alfa alfa bir gibi olur. Bir buçuktan bakın gençler. Bir buçuktan bir nokta iki olmuş olsa alfa bir gibi olur. O halde ikinci öncül olmaz. Üçüncüsü D'yi artırmak diyor bakın gençler. Peki biz D'yi nasıl artırırız? Demek ki şu merceği ben biraz daha büyüteyim gençler. Ben D'yi şöyle artırırım bakın. Demek ki D'nin artması demek şuradan olması demektir. Peki buradan asal eksene paralel gönderirsem yine yeşil rengin kırıcılık indisi aynı olduğuna göre bakın böyle olacaktır. Yani yine buradan geçecek bakın. Çünkü yeşil renk için odak uzaklığı aynı. Peki bu buradan geçtiğine göre alfa açısı ne yapmış olacak gençler? Artmış olacak. Yani buradaki D uzaklığı arttığı zaman alfa artar. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet gençler, sorularımız gittikçe zorlaşıyor bakın. Burada yine ilk sorumuzda odaktan gelen bir ışın asal eksene paralel gittiğini ince kenarlı mercekte, raksak mercekte ise asal eksene paralel gelen ışının uzantısının odaktan geçtiği üzerinde durduk. Yine bir diğer ikinci sorumuzda Iraksak mercek ile çukur ayna sistemindeki gelen ışın özelliklerinden bahsettik. Yine üçüncü sorumuz zor bir soruydu bakın. bir buçuk F'teki bir cismin görüntüsünün üç F'te ve boyunun iki katı olduğunu, yine F bölü ikideki bir cismin ince kenarlı mercekteki görüntüsünün cisim tarafında sanal ve boyunun iki katı olduğunu gördük. En sonda geçmiş senelerde yine A Y T kısmına böyle bir soru gelmiş gençler. Buradaki alfa açısının nelere bağlı olduğundan bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.